Her eylügün gözünde kala. Hazan yaprağı gibi sararasın. Kışıma gelesin. Her nereye gidersen balta kesmez buz ola. Her tiken bağda kurda kuşa yem ola. Hasretin gözünde kala. Hedi kurup ağlayayım. Hayır haber eşitmeyesin. Hınzırdan doğan hınzır olur. Huyu ne ki suyu ne olsun. Huyun batsın. Habbe ene gözleren. Hayır görmeyesin. Hırt haşıl olasın. İğit ölesin. Yiğitler çiğinde gidesin. İki elden on parmaktan olasın. İki yakan bir araya gelmeye. İki gözden alil olasın. İlan tikeni yiyesin. İldeyini alasın. İl marazı olasın. İşin rast gelmeye. İçin dışın dağıla. İki gözün önen aka. İlletli olasın. İmansız Kur'ansız gora giresin. İtenügü olasın. İtinen alamete, kurdinen kıyamete kalasın. İmansız geberesin. İnim inim inliyesin. İyi günün bu ola. İçize kıran girsin.